Diye noktası yok.
Yok tabii.
Her zaman her yara, her acı unutuluyor Yasemin.
Peki onun için yaptığın şarkı hangisiydi? Değmez Aşklara.
Kararır gecem yok olur seninle, bir hüzün çöker ansızın üstüme. Sensizlik içimi kor gibi yakar, solar gönül bahçem sıcak tenimde. Bir veda akşamıdır yaşanan, buruk bir anı kalbimde parlayan. Resmine bakıp yaşlı gözle ardından, gitmek sana çok kolay gelir ama sevmek yalan. Değmez aşklara değmez demiştim.
Evet. Kıskanç bir sevgili misin?
Çok seversem kıskanırım tabii.
Peki bir zamanlar bir kadını, bir kızı çok sevdin. Onu çok kıskandın ve sonra ayrıldınız. Şimdi bu kapı açılacak, içeriye o girecek desem kim olabilir?
Çok sevdim diyorsun.
Evet, uzun uzun yıllardır görmediğin, çok sevdiğin birisi desem kim olabilir? Kapı açılsın mı?
Banu mu yoksa?
Evet. Evet, Serdar Ortaç'ın adına şarkılar yazdığı Özlem Yazıcıoğlu. Özlem Hanım hoş geldiniz.
O bölümde çağırmadın, dedim ki herhalde gelmeyecek.
Evet, mektuplarınızı gösterdik biraz önce.
Evet.
Siz e, Serdar Ortaç'ın bir anlamda ne demiştin Özlem için? E, gerçekten aşık olduğum ilk kız demiştin değil mi Serdar?
İlk sevdiğim insandı, evet. Hala da severim.
Ne diyelim? Kaç yıldır görüşmüyorsunuz? sekiz dokuz yıl varmış galiba.
Evet.
Nasıl tanıştınız Serdar'la ve sizi e, nasıl bir aşkla sevdi ki arkanızdan Değmez Aşklara Değmez şarkısını yapıp besteciliğe başladı?
Serdar'la yazlıkta tanıştık. Bir arkadaşımızın vasıtasıyla.
Büyükçekmece'de. Büyükçekmece'de yazlıkta.
Evet. <laughs> on yedi yaş, on sekiz yaş. Öyle başladı. Güzel, hoş.
Sizi çok kıskanmış ve hatta bir ara e, sizin onu aldattığınızı düşünerek ayrılmışsınız. Gerçekten Serdar Ortaç'ı aldattınız mı?
Bir şey verin kafasına. <laughs>
Çok sevdim seni, öyle deme.
Çok ayıp, hiç aldatmadım. <laughs>
Aldatmamıştır. Ben o, ben kıskanç bir adamdım, evet. Yani o çocuk kıskançlığım vardı, hala da var. Belki de Kova burcunun getirdiği bir şey. Ama <clears throat> ben hayatımda yani hiçbir insanı sevgili anlamında Özlem'i sevdiğim kadar sevmedim.
Peki şu anda
Ve e, hani bir ara bir kelime kullandın.
Ne güzel.
Uğrunda şarkılar yapıp bu mesleğe başlamanda sebep olmuştur diye. Çok doğru söyledin. Yani bugün belki birçok şarkım ilk albümde Özlem'in şahsına yazılmıştır. Ee, tabii böyle olmasında iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum ama seneler çok hızlı geçiyor. Bak on sene geçmiş. Belki dokuz seneyi bitirdik. Kaç yaşına geldin?
Aa, kadınlara yaş sorulmaz <laughs> diye değil mi? Hemen Özlem Hanım, ben sizden ya.
Hemen lütfen.
Hayır, şimdi biz aslında çok kavgalı ayrıldık Özlem.
Kadınlara yaş sorulmaz. Evet, öyleymiş.
Ve şimdi karşımda bir anda görünce, şu mektupları görünce bir kere çok yumuşadım. O bana kızgındır, ben ona kızgınım. Genç çağlarımda ben ilk kavgamı Özlem yüzünden ettim.
Kiminle? Yine bir kıskançlık damarın
Hatır, hatırlamıyorum. Tabii. Tolga mıydı? Tolga diye bir çocuktu galiba, bilmiyorum.
Özlemi paylaşma savaşı mıydı?
Evet, diskolar vardı, matinalar yapılırdı. Öğlen matinaları hatırlar mısın?
<laughs> Tabii ki hatırlarım.
Özlem böyle çok güzel giyinir, o matinalara giderdi. Stüdyo elli dört vardı galiba. Ya da Airport muydu? Airport'taydı, evet.
Airport, evet.
Köşede bir yerde Airport vardı. Girerdi orada. Gene bir matinada dans etmeye gitmiş, haberim yok. Büyükçekmece'de ben Özlem'i arıyorum her yerde. Arabam yeni. Babam bir tane Doğan almış. A R C seksen altı plakası siyah. Her yerde Özlem'i arıyoruz. Hakan yan koltukta. Nerede bu kız, nerede bu kız? Özlem yok ortada. İki gecedir aramamış. Annesine gidiyorum. Nerede anneciğim? Özlem nerede? Bilmiyorum çocuğum diyor. Harıl harıl ararken bir telefon geldi. Özlem Airport'ta dans ediyor diye. Gittik Airport.
Kimden geldi?
Birisinden geldi işte.
Söylenmiyor. Muhbirler söylenmiyor.
Gittim. yirmi yaşın, yirmi tabii yirminin içindeyim. dokuz sene önce. Airport'un kapısının önünde Özlem'i gördüm. İçeride girmedim. Bekledim bu çıkışını kapıda. Çıktı.
Ne yaptın?
Hiç hatırlamıyorum yalnız o kısmı.
Çıkış o çıkış ve ayrıldık.
Sahi mi?
Hatırlama tabii zaten.
Peki daha sonra Serdar Ortaç'ın sizin bu gençlik aşkınıza için yaptığı şarkıları sizin için yaptığını biliyor muydunuz?
Sonra öğrendim, evet.
Hı hı.
Ben söyleyene kadar öğrenmedin ama.
Hayır, o zamana kadar öğrenmedim. Sonra öğrendim.
Bir demecimde söyledim ya.
Sonra evet bir, bir e, gazete röportajında söyledi.
Evet. Hı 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 hı.
Peki geri aramadınız Serdar'ı.
Hayır, aramadım.
Ama yaşanmış.
Peki peki Özlem, Özlem'in ne yaptığını biliyor musun ondan sonra?
Ne yaptın?
Ne yaptın Özlem? Anlat ondan sonra. Serdar'dan ayrıldıktan sonra ne yaptın?
Özlem ne yaptı? Özlem çalıştı bir dönem. <laughs> Söyleyeyim mi ne yaptı?
Evet. Tabii söyle bir şey.
Evlendi.
Özlem evlendi.
Evet.
Allah da mesut etsin. Yok bak, Özlem benim her zaman en sevdiğim insan olarak kalacak.
Ama eşinin kıskanacağını düşünemiyor musun?
Sanmıyorum ki kıskansın. Çünkü dokuz sene önce yaşanmış bir şey.
Yok, Özlem, Özlem şu anda ee, Eşinden ayrılmış.
Boşandın mı?
Evet.
Çocuk?
Evet.
Doğru söyle.
Evet.
Kaç yaşında?
Üç buçuk.
Kız erkek?
Erkek.
Renkli gözlü mü?
Hayır, maalesef değil.
Özlem çocuk. Allah.
Ha?
Ya.
Ben mi geç kaldım, sen mi çok hızlı gittin?
Kısmet. <laughs>
Evet, o insanlar tabii dokuz yıl sonra karşılaşıyor. Bir anda hislerin allak bullak oldu. Şu anda içinden geçen iç sesi nedir Serdar?
Keşke. Ne bileyim yani keşke şey olsaydı. Hiç gitmeseydi hiçbir yere.
Siz ne diyorsunuz?
Ama o zaman belki sıradan e, bir yaşantı, belki şimdi çok e, herkesin gıptayla baktığı bir hayat yerine, ki benim için kötü bir hayat.
Yani.
Belki onunla bir izdivaç olurdu. Belki o, onunla evlenmezdi.
Evlen, evlenmeyi düşündüğün insan mıydı Özlem?
Tabii canım, on bir ay sonra ben anneme ayr- ayrıldık işte. Ben asla evlenmeyeceğim anne. Özlem'den başkası olmaz. Senelerce söyledim. İlk, ilk aşk ya. İlk aşk gibisi var mı Yasemin?
Evet, unutulmaz, unutulmaz.
İlk aşk gibi başka bir şey var mı yani?
Peki şimdi şöyle yapalım. Ee, siz herhalde programdan sonra görüşürsünüz. Yani telefonu var Özlem. <laughs> Ben de arabuluculuk yapıyorum. <laughs> Telefonu var. Yani programa, programa katıldığı için teşekkür edebilirsin sonra Özlem'e.
Duygular, bir kere duygular o dönem ne kadar yoğunsa o dönem aşk halinde gelişiyor ama ondan sonra şimdi çok saygı duyacağım e, birisi kendisi evlenmiş ve çocuğu var.
Hı hı. Peki, peki bir şey...
Allah inşallah bundan sonraki hayatını benim kadar mutsuz etmez. Çok mutlu olsun isterim. Çünkü onun sayesindedir. Yani e, o duyguları çıkartacak bir olay yaşamam gerekiyormuş.
Hı hı.
Özlem yaşattı onu bana. O yüzden onu çok seviyorum.
Peki o zaman şöyle yapalım mı? Özlem için e, bestelediğin değmez, aşklara değmez. Hadi Özlem bak, fırsat bu fırsat, gün bugün.
E, sadece değmez değil ki, hadi git de ona yaz, şey, sözleri Özkan Tülay.
Hadi git don. Evet, şimdi e, ilk defa e, evet. Bu şarkıyı
Ne kadınmışsın be.
ne kadar Evet.
<laughs> Şarkı yazdırdın adına. Kararır gecem yok olur seninle, bir hüzün çöker ansızın üstüme. Sensizlik içimi kor gibi yakar, solar gönül bahçem sıcak tenimde. Bir veda akşamıdır yaşanan, buruk bir anı kalbimde parlayan. Resmine bakıp yaşlı gözle ardından, gitmek sana kolay gelir, sevmekse yalan. Değmez, aşklara değmez, yaşlara değmez. Gönlüm ağlar, gözyaşım silinmez, değmez. Aşklara değmez, yaşlara değmez. Gönlüm ağlar, gözyaşım.
Değmez, aşklara değmez, yaşlara değmez, gönlüm ağlar, gözyaşım silinmez, değmez. Aşklara değmez, yaşlara değmez, gönlüm ağlar, değer, aşklara değer, her şeye değer. Pişman olsan da, mutsuz olsan da, yalnız olsan da, herkese, her insana değer.
Evet, şimdi Özlem'in sana yazdığı mektupları sahibine verelim mi? Ne dersin?
Öyle mi? Ben bunları okumak isterdim.
Hı? Ne dersiniz Özlem Hanım? Verelim mi mektupları?
Sen bana hiç mektup yazmadın Özlem.
Aa, yazdım.
Yazdın mı? Hani var mı burada?
Burada yok yazdığım mektup.
Ne yazdın?
O, sana yazdığı mektupları ne yapsın? Sana göndermiştir herhalde. Fotokopisini alacak hali yok Serdar.
O zaman fotokopi yok.
Benim sana o zamanki duygularımı sadece bu kadar birkaç sayfa yazmamıştım ki senin için kaç tane kitap vardı. Neyse bir tanem, seni seviyorum be. Ne yapayım, seviyorum işte, vazgeçilmez oldun benim için. Ne kadar da çabuktu ki ben bile anlayamadım. Demişim ki açıyorum telefonu, belki de hiç söylenmemesi gereken aptalca şeyler söylüyorsun. Ben kendim için. O da kendin gibi bunaltıyorsun onu da. Demek ki bunaltmışım seni. Onun hiç acı çekmediğini düşünürcesine salakça davranıyorsun. Ve her şeyin sonunda geride kalan koskoca bir sıfır. Pişmanlık, üzüntü, gözyaşı. Bunların hiçbirisi bize göre değil aslında. Ama benim bu kadar
Hassas.
hassas ve bahtsız olmamda bir suç olmamalı. Demek ki o senelerde bile bahtsız hissediyormuşum kendimi. Kısacası güzelim, hiçbir şeyin üzerinde gereğinden fazla durmama, durmamayı, bazı şeyleri yapmaya karar verirken iyice düşünmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Evet.
Vay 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 vay.
Sonuçta yine de o döneme ait hoş. E, bunlar istersen bir süre sende kalsın, sonra biz bunları Özlem'den aldık.
Evet.
Bak düşün ki Özlem de bunları yıllardır saklamış.
Saklayacak mısın yoksa okuyacak mıyım?
Yıllardır saklamış mı?
Evet, atmamışsın.
Okuyabilirsin.
Evet.
Demek ki sen de yaşadın bir şeyler.
Serdar.
E niye bıraktın beni o zaman?
<laughs> Bu da hoş.
Madem öyle.
Hoş. Bak zorla itiraflar geliyor değil mi? Madem yani sevmese, hoşlanmasa dokuz yıl mektupları biriktirir miydi? Saklar mıydı? Değil mi?
Ama o tabii o yani dönemden sonra sevdi, evlendi. Ben o dönemden sonra ikinci kez aşık oldum. Başka da olmadım.
Hı hı.
Ee, demek ki oluyor. Her şey hızlı gelişiyor ve hızlı gidiyor.
Oluyordu.
Yaşantı da böyle gidiyor.
Ay biz donduk kaldık.
Aa. <laughs> Vay, gerçekten.
Hay biz donduk kaldık. Ee, çok şekermiş. Ben de unuttuğum bazı bölümlerden bir tanesi bu.
Evet. Ya Yasemin neler yapmışsın vallahi. Hayır tabii çok acayip şeyler yaptın da şimdi tekrar tekrar izleyince Ne nasıl bir iş yapmışsın?
Kült bir program.
Ya vallahi yani.
Her şeyi bir taklit ettiler. Yaptığım bir sürü programı şu anda yapıyorlar ama bunu taklit edemediler.
Yok ya nasıl, hayır daha taklidi maklidi yok bu işin ya.
Evet.
Biz kaç sene geçmiş aradan, şu anda hala bunlarla bir şeyler buluyoruz yani.
Yalnız, evet. Ve biz e, efendim o kadar güzel duygular verdi ki hepimize.
Vay vay vay.
Biliyorum size de verdi çünkü arkadaşlarımız gelen yorumları da bize aktarıyorlar.
Ay çok samimi bir kere.
Herkes çenesini, e, elini çenesinin altına koymuş.
Ay hala <laughs> kaldım öyle.
Böyle izledik.
Öyle izledik hepimiz, gerçekten öyle izledik ama çok güzel bir aşk hikayesi. Serdar Ortaç'ın nerede şimdiki Serdar Ortaç, şimdiki Ortaç.
Dikkatini çekti mi yalnız? Bak şimdi Özlem Hanım ilk sevgilisi, adına <clears throat> şarkı yazıp besteci olduğu ilk kadın. Ondan sonra hayatına giren kadınlara bak, nasıl bir benzerlik var?
Tabii hepsi sarışın. Hepsi. <clears throat> Birkaç tane daha yabancı sevgilisi vardı onun. Kaç senesinde?
Evet ama hep sarışın kadınları tercih etti.
iki bin sekizler.
Hep Özlem Hanım'a benzeyen kadınları tercih etti.
Hep sarışın, hep sarışın, hep sarışın.
Bir de orada benim dikkatimi çeken bir sözcük var. E, diyor ki Özlem Hanım'a, inşallah sen de kızınla birlikte benim kadar mutsuz olmazsınız diyor. Şimdi bu program yapıldığında otuz yaşındaydım.
Evet.
Ve şöhretinin üst katındaydı Serdar Ortaç.
Kaç sene olmuştur şöhreti başladı?
Yani herhalde yirmi yıl,
Hayır yani beş sene falan mı böyle? O altı sene falan mı olmuştur?
belki tabii o kadar değil, beş altı sene, yedi sene olmuştur. Çünkü bir yerde hapse girdi çıktı.
Hiç, hiç istemesem de diyor bir de.
Evet, hiç istemesem de diyor. Şimdi bir insan bu kadar şöhretli, bu, bu kadar genç yaşta başarı elde etmiş olsun da kendini mutsuz hissetsin.
Sevmesem de bu. İşte demek ki aradığın şeyi, ya yerine bir şeyi koyamadığında Yasemin, bu bir eşya olmadığı için o duygu insanı çok e, depresyona sokar. Yani orada şöhrette onu tatmin etmez, parada tatmin etmez, insanların onu sevmesi, o bir kişinin onu sevmesini istemiş.
Evet.
O kişi onu sevmediği sürece milyonlar onu sevse de asla yeri dolamaz ve geldiği andan sonra izlediğinizde Serdar Ortaç'ın o bakışı, o e, kafayı çevirişi, dokunmak istiyor şey, inanılmaz bir şeydi.
Evet ve gitmiş, gitmiş. E aradan dokuz yıl biz çağırdığımızda, Özlem bulduğumuzda daha doğrusu ayrılalı dokuz yıl olmuştu.
Evet, daha da
Uzun bir süre. dokuz yıl çok uzun.
ama tekrar böyle barışmak istemedi yani mesela, değil mi?
E, istemedi. E, bilmiyorum sonrasında ne oldu.
Yani dedi ki ha sonrasını, ama orada öyle onu da söylerdi.
Şimdi bak sonrasında bilmiyorum. Acaba aradılar mı, görüştüler mi?
Benim için artık çok saygı duyulacak bir insan dedi.
Bilmiyorum.
Çocuğu olmasına bir böyle şaşırdı.
Evet.
Evlendin mi dedi, içine oturdu.
Evet, o.
Hepsi bunların tabii arka arkaya gelen şeyler. Ondan sonraki hayatı biraz daha o zaman e, Özlem Hanım- Ya bir bazen mesela olabilir, insanların hayatlarında oluyor böyle şeyler. O bir kişi kalıyor akılda ve onun yerini kesinlikle kimse dolduramıyor. Çok eğer böyle e, duygusalsanız ya da işte o duyguyu başkasında yaşayamadıysanız, var böyle insanlar.
Çok duygusalsanız, evet. Bir de karşılıksız bir aşk galiba. Serdar Ortaç daha çok sevmiş.
Evet, Özlem çok şey hatırlamıyor mesela.
Özlem e, de sevmiştir, hatırlamıyorum dedi ama karşılıksız olduğu için o iyice bir içine ukde olmuş.
Geçmiş üstünden. Muhtemelen.
Değmez, aşklara değmez demiş ama aşklara değmiş çünkü Serdar Ortaç çıkmış oradan.
Ama işte diyor ya, Ee, hani belki de beni terk etmeseydin şu anda bu besteleri yapıp böyle bir yere gelemezdim.
Evet.
Keşke de gelmeseydim, çok da mutsuzum.